Teşekkür ederim ya. Sana da zahmet oldu böyle.
O ne ya?
Nene?
Ne bileyim bazen yaşlı teyzeler gibi konuşuyorsun da. Sağ ol evladım, sana zahmet oldu da.
Hmm. Ben gel sana bir kahve yapayım diyeceğim şimdi ama sen yine böyle teyzeler gibi konuşuyorsun diyeceksin sanırım.
Hmm, yok, o biraz daha sanki biz date'e çıkmışız, sonra ben seni arabamla bırakmışım, sen de bir iyilik yapayım diye, hadi bir kahve içelim diye beni içeri çağırdın gibi bir şey.
Date.
Yani date.
Sen bir kendine gel istersen önce.
Tamam, aa, ben en iyisi o zaman gideyim artık. Ha?
Saçmalama, gel buraya. Al şunları. Tamam. Ben sana kahve yapacağım, sen de onları getir.
Madem çok ısrar ettin, geleyim o zaman.
Evet. Çok ısrar ediyorum. Ya sen Melis'le buluşmayacak mıydın bu arada?
Diyor, diyor. Bir dakika, sen nereden biliyorsun?
Annemin iş yerinde karşılaştık, oradan biliyorum.
Vallahi canım, daha vaktim var. O yüzden merak etme.
Tamam, gel hadi o zaman. Ver.
Kendi başına buyruk, herkes peşimde kuyruk. Parmağımın ucuna doladım, herkesin ahını almışım ki bana bakışına kul köle. Her cümlem ezberimde, ne yediğini içtiğini bilmesem ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem.
Ben eserdim yel gibi, gürler giderdim şimşek gibi.
Bence çok tatlı oldu. Ne diyorsun?
Ya, bayağı güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Süper. O zaman ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Çünkü onun içinde kaldım. Sayende. Görüşürüz.
Yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam. Ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir
Geldim. Kerem, ne yaptın sen?
Beğendin mi?
Ya sen deli misin? Çok güzel olmuş. Bayılacak Jale teyze. Çok güzel bu ya. De bu ne? ZeyKer?
Ha, biziz. Yani biz birlikte yaptık ya. Zeynep, Kerem.
Biz.
İkimiz.
ZeyKer.
ZeyKer.
Çok güzelmiş.
İyileşince bir tane daha yaparız.
Yaparız değil mi?
Tabii yaparız. İnanmıyor musun iyileşeceğine?
İnanıyorum da. İnanıyorum ya. İnanıyorum. Neyse sen Melis'i aradın mı? Saat kaç oldu?
Oh, um, evet benim en iyisi gitmem lazım.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.